Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 21 Kasım 2023 Salı günü ve bugün hem benim açımdan hem de Ukrayna açısından son derece önemli bir gün. Benim açımdan önemli çünkü bugün benim doğum günüm. Ve tabii bir haberci olarak doğum günümde benim dileyebileceğim en önemli dilek mümkün olduğunca fazla eserler vermek, hayatım boyunca mümkün olduğunca fazla eserler vermek, ülkeme ve insanlığa katkıda bulunmak ve haberciliğe tabii daha büyük başarılarla devam etmek. Benim kendim için dileyebileceğim şey bu. Onun dışında 21 Kasım tarihi aynı zamanda Ukrayna açısından son derece önemli bir tarih. Çünkü 21 Kasım Ukrayna'da meydana gelen iki tane ihtilalinde başlangıç yıl dönümü. Ukrayna'nın bağımsızlık dönemi biliyorsunuz öyle çok uzun değil. Burası bundan sadece 32 yıl önce bağımsızlığını elde etmiş. Yani kısa bir bağımsızlık tarihi var ve 32 yıllık bağımsızlık tarihinde Ukrayna'nın iki tane batı yanlısı ihtilal burada meydana geldi. Bunlardan bir tanesi 2004 yılında meydana gelen ve tarihe Turuncu Devrim olarak geçen ihtilal 2004 yılında. Diğeri ise 2013 sonunda başlayıp 2014 başlarında o zamanki Cumhurbaşkanı Viktor Yanukovych'in Rusya'ya kaçmasıyla sonuçlanan ikinci ihtilal. Yani bazı
Euromaidan diyorlar ya da işte Ukrayna'da bu ihtilali savunanlar Onur Devrimi adını veriyor. Ve bu olayın sonunda 2014 başlarında da o zamanki Cumhurbaşkanı Viktor Yanukovych Rusya'ya kaçmıştı. Ve şimdi bu her iki ihtilalin de ilginçtir. Başlangıç tarihi 21 Kasım. O nedenle 2014 yılından itibaren 21 Kasım tarihi Ukrayna'da Onur Günü olarak anılıyor. Ve şunu söylemek gerekiyor yalnız bu konuda, yani bugünkü programda ben biraz hem bu ihtilaller neydi, ne değildi biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ve bir de ayrıca bunlar tamamen tarihte kalmış şeyler değil. Ukrayna'daki bu savaş nasıl başladı, bugünlere nasıl gelindi biraz bunu anlayabilmek için biraz da tabii o dönemi bilmek gerekiyor. Bir. İkincisi, şu anda Ukrayna'da yeni bir ihtilal olma ihtimalinden bahsediliyor. O nedenle hem daha önceki ihtilallerden kısaca bahsedeceğiz hem de ayrıca şimdi ne oluyor ne bitiyor çok kısa onu konuşacağız. Şimdi değerli izleyenler, bu 2004'teki Turuncu Devrim şöyle başlamıştı. Bu arada Ukrayna'nın en temel özelliklerinden biri biliyorsunuz, yani ben de zaten bütün bu programlarda dile getiriyorum. Ülke birbirinden siyasi tarih bakımından ve kültürel bakımından iki farklı bölgeye ayrılıyor. Güney ve Doğu illeri, yani Odessa, Rusların 2014'te ele geçirdiği Kırım Yarımadası, Harkov, Donbas bölgesi, buralar nüfusunun büyük çoğunluğu Rusça konuşan ve Rus yanlısı eğilimlerin daha güçlü olduğu bölgeler. En azından savaştan önce böyleydi. Savaşla beraber pek çok şey değişti tabii ama en azından savaşa kadar böyleydi.
Buna karşılık Orta ve Batı Ukrayna bölgeleri ise eskiden beri Ukraynaca'nın güçlü olduğu bölgelerde ve Ukrayna milliyetçiliğinin ve Rus karşıtlığının güçlü olduğu bölgeler. Hele özellikle en batı Ukrayna, Lviv, Galicia bölgesi tamamen Rus karşıtlığının en güçlü olduğu bir bölgeydi eskiden beri. Ve Ukrayna'daki siyaset yakın zamanlara kadar bu iki bölge arasında, yani Rusya'ya yakın olan kesim, Rusya'ya yakın olan ve Rusça konuşan kesimle Ukraynaca konuşan ve Batı yanlısı olan kesim arasında aşağı yukarı bir dengedeydi. Yani seçimler olduğu zaman bir Rus yanlısı aday kazanıyordu, bir Batı yanlısı aday kazanıyordu. Ve aynı zamanda tabii Ukrayna, Rusya ile Batı arasında da bir çekişme bölgesi. Eskiden beri böyleydi. Hele bu savaş bunu daha da net ortaya koydu. Şimdi Ukrayna'ya bu kadar Amerika'dan, Avrupa'dan üst düzey ziyaretler geliyor. Bunlar Ukrayna'yı babalarının oğlu olarak, Ukraynalıları babalarının oğlu olarak gördüklerinden, çok sevdiklerinden yapmıyorlar. Onların da tabii kendi çıkarları var. Ukrayna'da Doğu ile Batı arasında bir çatışma bölgesi. Bütün bunların sonucunda da yani bu iki ihtilali anlamak için biraz bunlara bakmak gerekiyor. Ve ayrıca şu var. 2004 yılındaki ihtilal şöyle olmuştu. O dönemde Cumhurbaşkanı Leonid Kuçma idi. Leonid Kuçma ta 94'ten 2004'e kadar 10 yıl boyunca Ukrayna'yı yönetmişti ve son derece otoriter bir yönetim kurmuştu. Öbür taraftan onun döneminde böyle bazı faili meçhul cinayetler, yolsuzluklar falan da vardı. Bu da tabii nüfusun belli bir kesiminin tepkisini çekti. Kuçma baktı ki yani anayasaya göre zaten Kuçma üçüncü kez aday olamayacak ve ayrıca Kuçma'nın reytinginin de o dönemde yerlerde süründüğü görülüyordu. O nedenle Cumhurbaşkanı Kuçma kendisi aday olmak yerine Rusya yanlısı çizgisiyle bilinen o dönemde o zamanki Başbakan Viktor Yanukoviç'in Cumhurbaşkanlığını destekledi. Öbür taraftan yani dolayısıyla Rus yanlılarının adayı Yanukoviç, Batı yanlılarının adayı ise Yushchenko olmuştu. Ve seçimlerde ilk başta ikinci tur seçimlerde Rus yanlısı olduğu söylenen Yanukoviç'in kazandığı açıklandı. Fakat çok sayıda usulsüzlük iddiası ortaya döküldü. Ve millet zaten yani toplumun belli bir kesimi, özellikle Batı yanlısı kesimler şeye karşı hem Kuçma'ya hem de Yanukoviç'e tepkiliydiler. O nedenle bir de böyle usulsüzlük iddiaları ortaya dökülünce kalabalıklar sokağa döküldü ve bu kalabalıklar Kiev'in ana meydanı olan Bağımsızlık Meydanı'nda çadırlar kurdular, kamplar kurdular. Devlet adeta felç oldu ve Avrupa ile Amerika bu seçim sonuçlarını tanımadıklarını açıkladılar ve açık bir şekilde Batı yanlarından yana desteklerini koydular. Öyle olunca seçimler tekrarlandı. Tekrar yapılan seçimleri de Batı yanlısı lider Yushchenko'nun kazandığı açıklandı. Böylelikle Yushchenko 2005'in başında Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturdu. Öylelikle ve 2005'ten 2010'un başına kadar olan dönem Ukrayna'da turuncu dönem olarak biliniyor.
Fakat 2010 seçimlerinde ne oldu? 2010 seçimlerinde Rus yanlısı olarak bilinen ve Turuncu Devrim'in devirdiği, hedef tahtasına oturttuğu Yanukoviç 2010 yılında Cumhurbaşkanı oldu. Çünkü Turuncu Devrim'in liderleri, Batı yanlısı gruplar iktidara geldikten sonra birbirlerine düşmüşlerdi. Cumhurbaşkanı Yushchenko, Başbakan Yulia Tymoshenko bunlar birbirlerini yediler. Ülke ekonomik krizler ve siyasi krizler içinde sürüklendi. Bir de 2008 yılında küresel ekonomik kriz patlak vermişti. O nedenle Yanukoviç istikrar vaat ettiği için bu sefer 2010 yılında Yanukoviç iktidara geldi. Fakat Yanukoviç de pek hani beklenen şeyleri gerçekleştiremedi ve Yanukoviç'e karşı da epey tepkiler büyümüştü. Yanukoviç döneminde yolsuzluk daha da artmıştı. Yani çok daha fazla hatta artmıştı. Fakat o dönemde Ukrayna Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği Anlaşması imzalamaya hazırlanıyordu. Fakat Rusya Yanukoviç'i tehdit etti. Putin Yanukoviç'e dedi ki eğer Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği Anlaşması'nı imzalarsan Rusya pazarını unut. Biz Rus pazarını sana kapayacağız dedi. Ve Yanukoviç o zamanlar çünkü Ukrayna enerji alanında ve ticarette tamamen Rusya'ya bağımlı durumdaydı. Yani Rusya'nın pazarını kapatması Ukrayna için ölümcül olacaktı. Ve Yanukoviç de biz dedi şimdilik Avrupa Birliği ile bu anlaşmayı imzalayamıyoruz. Bunu söyleyince gruplar tekrar Kiev'in bağımsızlık meydanında sokağa döküldüler. Ve ilk başta gösteriler barışçıl şekilde devam ediyordu. Fakat daha sonra polisin zor kullanması, ilerleyen aylarda bir de kim olduğu bilinmeyen bazı keskin nişancıların çatıdan ateş açması 2014'ün başlarında, bunlar olayların çığırından çıkmasına neden oldu. Ve 2014'ün Şubat ayında Yanukoviç Rusya'ya kaçtı ve Batı yanları iktidara geldiler. Fakat 2014'ü 2004'ten ayıran en önemli fark şuydu. 2004 ihtilali seçim zamanında meydana gelmişti. Gerçi yine her ikisinde de batılı ülkeler açık destek verdiler. Batı yanlıları, Ukrayna'nın batı yanlısı olan illeri bu ihtilallere destek verdi. Güney ve Doğu illeri daha pasif kaldı veya Yanukoviç'i desteklediler. Her ikisinde de hem 2004'te hem 2014'te. Fakat aradaki önemli bir fark şu. Bu 2004 ihtilali, Turuncu Devrim seçim zamanında meydana gelmişti ve Batı yanlısı aday Yushchenko seçimlere girdi, kazandı. Yani onda pek fazla soru işareti yok. 2014'te ise seçilmiş olan Cumhurbaşkanı ülkeden kaçmak zorunda bırakılmıştı ve o zamanki parlamentonun Yanukoviç'i görevden alma yetkisi var mı yok mu o pek belli değildi. Öyle olunca ne oldu? Rusya Kırım Yarımadası'nda provokasyon yapmak için imkan bulmuş oldu. Yani ortalık böyle bir 2014'te kaosa sürüklenince, çünkü Kırım'da yaşayanlar zaten büyük çoğunluğu Kırım nüfusunun zaten Rus kökenliydi. Yanukoviç'e oy vermişler ve bir de Yanukoviç'i pek sevmeseler bile Yanukoviç'i deviren Lviv'den gelen militan gruplardan nefret ediyorlar.
Bütün bu olaylar Rusya'nın provokasyonuna imkan verdi ve Rusya Kırım Yarımadası'nı, Kırım Yarımadası'nda da Rusların üssü var Sivastopol'de. Rusya Kırım Yarımadası'nı kaptırmamak için yani oradan donanması çıkmadan, yani yeni yönetim Rusya'ya çıkın buradan demeden Rusya daha önce davranıp Kırım Yarımadası'nı kendi topraklarına kattığını açıkladı ve Donbas bölgesinde de çatışmalar başladı. Rus yanlısı ayrılıkçı gruplar Ukrayna kuvvetleriyle çatışmaya girişti. Böylelikle 2014'ten 2022'ye kadar olan dönem Rusya ile Ukrayna'nın dolaylı savaş altında olduğu dönem idi. Ukrayna'nın dengeleri o tarihlerden itibaren bozulmuş oldu diyebiliriz. Ve dolayısıyla aslında bugünkü savaşın bir başlangıç dönemi 2014 dönemi diyebiliriz. Bunu daha değişik nedenleriyle sonra yine çeşitli programlarda konuşacağız. Şimdi de Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski Ukrayna'da yeni bir ihtilalin hazırlandığını söylüyor ve şunu söylüyor. Bu şartlarda Ukrayna'da bir ihtilal olursa bu yeni bir yaratacak. Fakat şunu da söylemek gerekiyor. Hem birinci ihtilal hem de ikinci ihtilal Batı yanlısı gruplar tarafından organize edilmişti ve bu gruplar ihtilalden önce de zaten biraz hazırlık yapmışlardı. Dolayısıyla şimdi Rusya'nın böyle bir grupları organize şekilde Kiev'in bağımsızlık meydanına sürmesi, 2014 yılındaki ihtilale benzer bir şey Rusya'nın Kiev'de organize etmesi pek mümkün görünmüyor. Fakat Ukrayna'daki bazı radikal grupları Ruslar el altından destekleyebilir. Hatta en radikal, en Rus karşıtıymış gibi görünen bazı gruplarla Rusya el altından işbirliği yapabilir. Ukrayna'nın yakın tarihinde olmayan durumlar değil bunlar. Ukrayna'da genel bir memnuniyetsizlik var şu anda. Hem bazı yolsuzluk iddialarından ötürü hem de ayrıca savaşın pek beklenen şekilde gitmemesinden ötürü. Bu da tabii ülkeyi karıştırmak için bir imkan verebilir. Fakat buradan şu anda 2004 veya 2014 benzeri bir ihtilalin çıkma ihtimali şu anda çok yüksek görünmüyor. Bunu önümüzdeki programlarda yine irdelemeye devam edeceğiz. Bu arada bütün Ukrayna'daki bu meseleleri merak eden kişilere ben yine naçizane kitabımı tavsiye ediyorum. Ukrayna Dünyanın Siyasi Fay Hattı diye Mülkiye'den hocam İlber Ortaylı'nın ön sözünü yazdığı kitap. Bütün Ukrayna'nın dünü ve bugününü açıklayan bir kitap. Evet, gelişmeleri ben aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.